Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Netflix'in yeni yapımlarından olan Ahit, Musa'nın hikayesini bu videoda şöyle bir masaya yatıracağız. Kızıldeniz'i ikiye falan ayırıyor arkadaşlar. Spoiler verdim. <laughs> Şaka bir yana, Musa peygamberin hikayesine zaten çoğumuz vakıfız. Toplamda 3 bölümden oluşan bir belgesel dizi aslında bu. Başla bitir yapılacak kıvamda, onu da belirteyim hemen. Musa'nın doğumundan ölümüne kadar olan süreci ve yaşanan olayları hızlı bir şekilde anlatmışlar. Araya giren işte tarihçiler falan var. Arada ek bilgilendirmeler yapıyorlar. Belgesel sıkıcılığında da değil, çok uzun bir sinema filmi tadında izlenecek bir yapım olmuş.
Tanrı Musa'yı asasını kaldırmakla görevlendirir ve bir mucize yaşanır.
Dizinin ekibinde çok fazla Türk isim dikkatleri çekiyor. Bunlardan en önemlisi başrolde olan ve Firavun'u canlandıran Mehmet Kurtuluş ve Firavun'un ablası rolünde Batya'yı canlandıran Tülay Günal var. Şimdi ben senin inancını falan bilemem ama tarafsız bir şekilde bence izlenmesi gereken bir hikaye olduğunu düşünüyorum ortada. Bunu bir şeye inanıp inanmamakla alakalı değerlendirmemek gerekiyor. Tarihte böyle bir karakter yaşamış ve günümüze kadar gelmiş. Sinematik anlamda da ben fazlasıyla tatmin edici buldum hikayeyi. Herkesin kafasında olan soru işaretleri tabii ki benim kafamda da yıllardır vardı. Ve Musa'nın hikayesiyle ilgili çok fazla karikatür gördük. Çok fazla mizah yapıldığını gördük yıllarca. Filmlerin içinde de bu mizah konusu olmuştu.
Hyder Bey ise nehirde yüzerken karşısına çıkan Sude Hatun'la evlendi. Üç çocukları, iki su kaplumbağaları oldu.
Bu hikayeyi çok gerçekçi bir şekilde ekrana taşımışlar. Oyunculuklar falan bayağı iyiydi bence. Özellikle Firavun'u canlandıran Mehmet Kurtuluş şov yapmış da diyebilirim.
Yok olacak. Yok olacak. Ben yok edeceğim. Ben yok edeceğim. İmparatorluğu çökecek. Ben yok edeceğim.
Diziyi izledikten sonra diziyle ilgili yapılan bazı yorumlar dikkatimden kaçmadı. Müslüman ayında böyle bir şey yapılmaz, Yahudilik propagandası yapılıyor falan yazanlar olmuş. Arkadaşlar manyak mısınız siz? Kur'an-ı Kerim'de 100'den fazla ayette zaten Musa ve Firavun'un hikayesi anlatılıyor. Bu insanların Musa'ya neden inandığı ya da Musa peygamberin bunca insanı tarih boyunca nasıl peşinden sürüklediğini görmek için, fikir yürütmek için iyi bir çalışma olarak değerlendirmek lazım ve tarafsız bir gözle İzlemekte her zaman fayda var. Musa'nın hikayesinde dikkatimi çeken felsefi anlatımlar vardı. İsrailoğullarının ileride başlarına bela olmasından çekinen Mısırlılar doğan erkek çocuklarını öldürme talimatı verir. Musa'nın annesi ve ablası işte bir sepet örerler. Musa hikayeden de bildiğimiz üzere Nil Nehri'ne bırakılır. Ne tesadüftür ki Firavun'un kardeşi Batya da bebeğini kaybetmiştir. Üzüntüsünü Nil Nehri'nin kenarında yaşarken Musa ile karşılaşır ve Musa'yı gözünde yüceltir. Bunu kutsal bir armağan olarak görür
Bu mucize benim bebeğim olacak.
Ya babanız bundan haberdar olursa?
Bu bizim sırrımız. Hepimizin. Sana Musa diyelim mi?
ve Musa'yı saraya sokar kendi çocuğu gibi. Hikayeyi zaten biliyoruz. Burada Batya'nın ve Musa'nın öz annesinin Musa üzerine nasıl titrediğini görüyoruz. Musa'nın ablası Miryam da Musa'nın hikayesinde çok önemli bir yer kaplıyor. Ve tabii ki Musa'nın büyüyüp bir cinayet işlemesi sonrası saraydan uzaklaştırılması, kendini çöllere vurması ve Safura ile tanışması. Safura'nın da Musa'nın üzerindeki etkilerini derin bir şekilde görüyoruz. Yani kadınların çok ön planda tutulduğu bir yapım olmuş. Zaten Yahudilikte de kadınlar biraz daha fazla el üstünde tutuluyor. Erkeği burada felsefi olarak değerlendirecek olursak yok edici rolünde görüyoruz. Firavun'un ne kadar kibirli ve güç zehirlenmesi yaşayan bir tip olduğu çok güzel gözler önüne serilmiş.
Ben olmasam yiyecek yemekleri, suları, bir çatıları olur muydu?
Aynı zamanda kadınların Tanrı'nın yaratıcı, merhametli kısmını yansıttıklarını izledik. Bana bu şekilde geçti açıkçası. Tahmin ediyorum izleyenlerin çoğu da bu etkiyi almıştır. Musa peygamberi büyük bir devrimci olarak da aslında izleyebiliriz. Sonuçta çok büyük bir devrim yapıyor. 400 yıldır kölelik yapan İsrailoğullarını Mısır'dan çıkarma hikayesi, Firavun'la olan mücadelesi, Firavun da bunun üvey dayısı ve Batya ile kurduğu bağ da var. Batya'nın daha sonra İsrailoğullarına katılması, Firavun'un akıl almaz kibrinin yavaş yavaş erimesi ve Firavun'un yok oluşu hikayesi sinematik anlamda da bence güzel anlatılmış. Bir süper kahraman <laughs> filmi izler gibi de izlenebilecek bir yapım olmuş. Musa'nın da kendi içinde verdiği bir mücadele var. Musa'nın Safura ile evlenmesi sonrası çobanlığa başlaması, Safura'nın babası da Şuayb, Medyen halkının peygamberi. O dönem zaten çok fazla varmış. Yani bu peygamberliği de bir yönetici sıfatı olarak da görebilirsiniz. Bu şekilde de izlenebilir aslında. Çobanlığa başladıktan sonra Sina Dağı'nda bir ışık görüyor ve Sina Dağı'nı tırmanmak istiyor. İşte oraya kimse gitmedi, giden geri dönmedi, giden dönemez falan şeklinde. Ama Musa'yı da oraya çeken bir şey var. Musa'nın Tanrı ile konuştuğunu görüyoruz. Bazı rüyalar görüyor. Bu rüyalar kayıp ailesiyle alakalı. Gördüğü rüyaların çıktığını görüyoruz. Yıllar sonra abisi Harun'la tanışıyor. Biraz önce bahsetmiştim ya, hani erkeğin yok edici yanı, yapısı Kadının yaratıcı yapısı işlenmiş diye. Mesela Harun'un da bir güç zehirlenmesi yaşadığını görüyoruz ilerleyen bölümlerde. Musa'nın da bir güç zehirlenmesi yaşamak üzere olduğunu görüyoruz. Kibirli, öfkeli bir adama dönüştüğü sahneler var. Burada araya Safura geliyor ve onu yumuşatıyor ve kocasını tekrar daha iyi bir, daha olumlu bir lider pozisyonuna sokuyor. Bence esas mesajları bunlardı. Erkeğin evet yapısı daha yok edicidir. Bu yaratılışla alakalı da böyle, yani tasarımsal olarak baktığımız zaman kadın spermi alır. Kadın karnında 9 ay boyunca bir canlıyla yaşar. Doğduktan sonra da hep kadın, yani anne figürü onun yanındadır. Erkek ise spermi dışarı doğru atar. Hani var olan bir şeyi yok etmekle alakalı. Benim kafamda oturan rolleme böyle. Bu seride de bu bence biraz anlatılmak istenmiş. Peygamberlerin sürekli melekler aracılığıyla Tanrı ile iletişim kurdukları ve emirleri, buyrukları aldıkları biliniyor. Musa peygamber ise birebir Tanrı ile konuşuyor. İşte bu Tanrı ile olan konuşmalarını da ekrana taşımışlar. Tanrı'yı böyle bir ışık hüzmesi, bir ateş gibi göstermişler.
Ben bu göreve uygun biri değilim. Ben iyi bir insan bile değilim.
Ama ben seni seçtim. Musa.
Bu Musa'nın sanrıları mı yoksa içindeki ses mi? Musa'nın devamlı dağlarda gezinmesi, işte hayvan otlatıyor, çobanlık yapıyor, dağlara çıkıyor falan, oksijen farkı, orada yediği içtiği bitkiler falan. Birçok düşünce oluşabilir bununla ilgili. Bu kadar mucizevi olayların, mesela 10 bela kutsal kitapta da geçiyor. Çekirge istilası, sineklerin istilası, hayvanların telef olması, ondan sonra ilk doğan aile bireylerinin ölmesi Tanrı'nın lanetleri olarak gözüküyor. Burada Tanrı'yı yok edici pozisyonunda işlemişler. Bir yandan da Tanrı'nın çöllerin ortasında Musa'nın kavmine, İsrailoğullarına sunularda bulunması. Yani bir anda kalktıklarında yerden çöldeki kumların içinde bitmiş bitkiler görüyoruz. Bitkilerin üstünde oluşmuş manna adı verilen, Kur'an'da da geçiyor, kudret helvası olarak bilinen şeyle açlıklarını bastırdıkları, bunu ekmeğe çevirdikleri, yıllardır anlatılan hikayeleri ekranlara bu şekilde taşımışlar. Burada zaten anlatımlar yapılırken de Tanrı'nın anaç kısmı, merhametli kısmı işlenmiş. Beni hep düşündüren şuydu yıllardır, yani bu olaylar, bu mucizevi olaylar nasıl günümüze kadar anlatıla anlatıla gelmiş ve halen şu an milyonlarca insan bu hikayelerin gerçekliğine inanıyor. Belki bir 5 sene önceki düşüncelerim olsaydı çok daha mizahi bir video hazırlayabilirdim ama bazı şeyleri yaşadıkça görüyor insan. İnanç olarak dünyanın bir simülasyon olduğunu, bir tasarım olduğunu düşünüyorum ve bu tasarımın, bu simülasyonun buglarını bulmuş üst akıllı insanlar olabilir ve bazı doğaüstü güçler gösterebilen insanlar bana çok ütopik gelmiyor açıkçası. İzlenmeye değer bir iş gerçekten. En azından felsefi olarak da bir şeyler size mutlaka katacaktır. Bazı çıkarımlarda bulunmanıza yardımcı olacaktır arkadaşlar.
Sina'daki tecrübelerinde, yani vahşi doğa imtihanında, Bence Tanrı'nın anaç yanını görüyoruz. Çünkü orada tarımsal malzemeleri yenilebilir forma dönüştürenler kadınlar oluyor.
Gördün mü kardeşim? İşte işaret.
Musa peygamberin hikayesi hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ayrıca kanalımızı yeni fark edenlerdenseniz abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.